Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı kolay, iki renkli güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. Şöyle iplerime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza başlayalım. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için bir düz bir ters örgüden oluşan kısa bir lastik hazırladım. İlmek sayımız üç ve üçün katlarından oluşmaktadır. Artı modeli tamamlamak için iki ilmek ilave ediyoruz. Birer tane de kenarlara kenar ilmeği ekledim. Şu anda benim şişimde yirmi iki adet ilmeğim var. Ana rengimi beyaz olarak seçmiştim. Şimdi lastiğimi ördükten sonra beyaz ipimi burada bırakıyorum. Hemen şöyle açık pembe renkte bir ipim vardı. Onu da hemen kenarda birleştirdim ve ilk sıramla başlıyorum. Renk değiştirdiğim için kenar ilmeğimi burada örerek başladım. Ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimin ön yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını baştan sona kadar düz olarak örüyorum. Sıramızı tamamlayalım. Modelin ön yüzünden bir sıra düz ördüm. Örgümün arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilmeklerimi baştan sona kadar bir sırada arka yüzden ters örüyorum. Bu sıramızı da tamamlayıp gelelim. Arka yüzden de bir sıra ters ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters. Üçüncü ilmeğe geldiğim zaman öncelikle bir ilmek çıkartıyorum. Bir defa doladım. Tekrar aynı ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkartıp bırakıyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkartmış oldum. İkinci model için tekrar iki ilmek ters.
Üçüncü ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. bir, iki defa dolama yaptım. Bir kez daha aynı ilmeği ördüm ve bıraktım. Bir sonraki model için iki ilmek ters. Üçüncü ilmekten üç tane ilmek çıkartıyorum. bir, iki ve üç. Bıraktım. Bir sonraki model için iki ilmek ters. Üçüncü ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. bir, doladım iki, bir ilmek daha çıkarttım üç. iki ters. Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. bir, doladım iki, aynı ilmeği tekrar ördüm üç. iki ters. Üçüncü ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. bir, iki, tekrar aynı ilmekten bir ilmek daha çıkarttım üç. Kalan iki ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördükten sonra üçüncü sıramı da ön yüzden tamamlamış oldum. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Şimdi ön yüzden ters ördüğüm ilmeklerimi arka yüzden düz örüyorum. iki düz. Burada bir ilmekten üç ilmek çıkartmıştım. İpi kendimden tarafa alıyorum ve bu üç ilmeği birlikte kesiyorum. Yine aynı sayısını döndürmüş oluyoruz. Üçünü kestim. Tekrar iki ilmek düz. Bir ilmekten üç ilmek çıkartmıştım. Bunların üçünü birlikte toplayıp ters ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. iki ilmek düz. üç ilmeği tekrar üçünü birlikte topladım, ters ördüm ve ilmek sayımı bire düşürdüm. Sıra sonuna kadar gösterdiğim şekilde örmeye devam ediyoruz. iki düz, üç ilmeği tekrar burada topladım, ters ördüm ve kestim. iki düz, üç ilmeği topladım, ters ördüm, ilmek sayımı bire düşürdüm. iki ilmek düz, tekrar buradaki üç ilmeği alıyorum. Üçünü birlikte ters ördüm, ilmek sayımı bire düşürdüm. Kalan iki ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördükten sonra arka yüzden de sıramı tamamlamış oldum. Örgümün tekrar ön yüzüne geldim.
Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek ters. Burada üçüncü ilmeğimi üç ilmeği, bir ilmekten üç ilmek çıkartmıştım. Arka yüzden de ters olarak örmüştüm üçünü birlikte. Şimdi ipim arkada ve bu ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. iki ilmek ters. Kabartılı olan bu ilmeğimi örmeden diğer şişime aktarıyorum. iki ilmek ters, bir ilmek örmeden alıyorum. iki ilmek ters, bir ilmek örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar da gösterdiğim gibi örmeye devam edelim. Bu ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek çıkartmıştık bir ilmekten. Sonra kesmiştik bu ilmeğimizi. Bunu örmeden alıyorum. Tekrar iki ilmek ters ve bir de kenar ilmeği. Ön yüzden de sıramı tamamladım. Şimdi örgümün tekrar arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. iki düz. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Ön yüzde örmediğim ilmeği ikinci defa örmeden diğer şişime aktarıyorum. İp ön tarafta, iki düz. İpi kendimden tarafa alıyorum. İlmeğimi örmeden diğer şişime aktardım. iki ilmek düz. Tekrar ilmeğimi örmeden diğer şişime alıyorum. iki düz. Bir ilmek örmeden alıyorum. iki ilmek düz. Bir ilmeğimi örmeden aldım. iki düz. Bir ilmek örmeden aldım. iki düz ve kenar ilmeği. Böylelikle ilk modelimizi tamamlamış olduk. Örgümün şöyle ön yüzüne geldim. Birinci modelimizi bitirdik. Şimdi ikinci model için pembe ipimi burada bırakıyorum. Beyaz renkli ipimle devam ediyorum. İkinci modelimizin birinci sırası için kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum ve sıra sonuna kadar yönüne göre ilmeklerimi çevirerek düz örüyorum. Siz bildiğiniz gibi ilmeklerinizi düz olarak örebilirsiniz. Bir sıra şeklinde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, ilk sıramızı tamamlayalım. Ön yüzden bir sıra düz ördük. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra arka yüzden ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz.
Bu sıramızı da tamamlayalım. Arka yüzden de bir sıra ters ördük. Örgümün ön yüzündeyim. Üçüncü sırasında. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra iki ilmek ters. Üçüncü ilmeğe geldiğim zaman bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. bir, doladım, iki, tekrar aynı ilmeği bir kez daha ördüm, üç. iki ilmek ters. Üçüncü ilmeğe geldiğim zaman bir, iki, üç tane ilmek çıkarttım. iki ters. Üçüncü ilmeğe geldiğim zaman bir, doladım, iki, tekrar aynı ilmeği bir kez daha ördüm, üç. üç ilmek çıkarttım. Devamında da tekrar iki ters ve üçüncü ilmekten üç ilmek çıkartıp sıra sonuna kadar gelelim. Modelin ön yüzünden de sıramızı tamamladık. Örgümün arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra iki ilmek düz, bir ilmekten üç ilmek çıkartmıştık. Bu çıkarttığımız ilmekleri birlikte ters örüyorum ve eski ilmek sayımıza geri döndürüyoruz. Tekrar iki ilmek düz, üç ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmek sayımı bire düşürdüm. Bu sıramızda da iki düz ve çoğalttığımız ilmeklerimizi kesip eski sayısına çeviriyoruz. Tekrar kestim ve ilmeğimi bire düşürdüm. Evet, bu sırayı da böyle devam edelim. Arka yüzden de çoğalttığımız ilmekleri tekrar eski sayısına getirdik. Şimdi örgümün tekrar ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi alıyorum. iki ilmek tersle başlıyorum. iki ters. Burada kabarık görünen ilmeğimizi, yani çoğaltıp eksilttiğimiz ilmeğimizi örmeden diğer şişime alıyorum. Tekrar iki ilmek ters. İpim arkada, ilmeğimi örmeden diğer şişime aldım. iki ters. Tekrar bu tekli ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. Sıra sonuna kadar iki ters ve buradaki kabarık olan ilmeğimizi örmeden diğer şişimizi aktarıp bu sıramızı da tamamlayalım. Örgünün ön yüzünden de sıramızı tamamladık. Arka yüzüne geliyorum ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz.
İp kendimden tarafta ve üçüncü ilmeği örmeden diğer şişime aktarıyorum. Bu işlemi ikinci kez yapmış oluyoruz. iki düz ve bir ilmek örmeden alıyorum. iki ilmek düz, bir ilmek örmeden alıyorum. Şimdi ikinci sıramızda, pardon ikinci modelimizde gösterdiğim gibi devam edip tamamlıyoruz. Üçüncü modele geçtiğimiz zaman da yine bir ve ikinin tekrarını yaparak modelimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Ben sizlere iki model üzerinden anlatımımı yapmaya çalıştım. Bu modeli de büyük bir parçada hazırladım sizlere fikir olması için. Özellikle çocuk yeleklerinde, hırkalarında, atkılarda, berelerde ve patiklerde kullanabilirsiniz. İsterseniz düz renkle, isterseniz de benim gibi böyle iki renkle ya da birden fazla renk ile modeli yapabilirsiniz. Örgümüzün arka yüzünden görüntüsü de bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.